Bu sıkıcı şehirde yaşanan son baskından sonra fakir ile zengin tekrar buluştu. Plan yapan fakir ve zengin bakalım bu bölümde ne yapacaklar?
Fakir ne gündü ama.
Haklısın zengin, en kısa sürede bir yere gidip saklanmamız gerekiyor. Mafyanın adamları halen peşimizde. Telefonuma bir mesaj geldi, bir dakika zengin. Gelen mesajda üstümüzdeki tepede birileri bizi bekliyor zengin.
Umarım bu sefer pusu değildir fakir. Haydi gidelim.
Tamam zengin, arabaya biniyorum, gidelim.
Tamam fakir, ben de biniyorum. Hızlıca gidelim oraya.
Zengin, bu arabanın rengi değişik. Sen her gün yeni bir araba mı alıyorsun?
Evet fakir, yakında sana da bir tane alacağım.
Oley! Zengin yavaş dön.
Korkma fakir, az kaldı.
Telefonuma bir mesaj daha geldi. İpucu. Bir sarı, bir kırmızı renk bırakmış. Acaba ne?
Son dönüşümüzü alıyoruz fakir. Artık göreceğiz yukarıda ne olduğunu.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Zengin, bunlar da kim?
Minyon ve Spider-Man bunlar. Hemen inip konuşalım onlarla.
Minyon Bey merhaba. Merhaba fakir.
Evet baylar merhaba, ben Zengin.
Merhaba zengin, ben Spider-Man.
Merhaba zengin, ben Minyon. Başınıza gelenleri duyduk ve size yardım etmeye geldik.
Geldiğiniz için teşekkürler. Spider-Man bize bir iki tane numara yapsana be.
Aa, hayır hayır, eski güçlerimi kaybettim.
Her neyse zengin, mesele büyük. Aşağıdaki yolda yine size pusu kuruyor olabilirler. Hemen git ve orayı incele. Ben de hemen arkanızdan geliyor olacağım.
Tamam Minyon, Spider-Man'le kendinize dikkat edin. Ben fakir alıp aşağıda gidip inceleme yapacağım.
Hey zengin, bunlar neden kaçıyor?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum, gidip bakalım.
Aa, yine mi zengin, yine pusu yedik. Hemen araçtan inelim.
Kontrolümü kaybettim. Aa, silahlarımı evde unutmuşum. Hemen kaçıp gitmeliyiz.
Bunların hepsini bitirin, hiçbiri buradan gitmesin.
Oldu bir patron.
Fakir araba gitmiyor fakir. Sıkıştık kaldık burada.
Ya yetiştim dostlarım, geldim. Al sana bir tane.
Bu da kim ya?
Patron, ateşe devam ediyoruz. Ben Minyon, hepiniz tanışacaksınız. <laughs> Sıra sende, gel bakalım. Al sana da bir tane. Sıradaki nerede?
Aa fakir gördün mü, Minyon gelmiş.
Evet zengin, gördüm, bize yardım ediyor. Al sana, al sana bir tane daha. Kimse benim arkadaşlarıma dokunamaz. Oh sonunda ya, bitti hepsi. Hemen gidip fakir ile zenginle görüşeyim. Minyon sonunda.
Minyon sen olmasan biz ne yapardık bilmiyorum. Değil mi fakir?
Evet haklısın zengin. Minyon çok teşekkür ederiz. Hayatımızı kurtardın. Ha ne demek dostum. Arkadaşlarıma canım feda. Yine olursa yine gelirim tabii ki.
Tamam, ben arabayı en kısa sürede tamire götüreyim. Sonra yine görüşürüz Minyon.
Görüşürüz Minyon. Görüşürüz fakir ile zengin.
Oh be, bu belayı da başımızdan atlattık çok şükür.
Evet zengin haklısın. Ben sahilde ineceğim. Temiz hava alacağım biraz. Oh be sonunda tertemiz hava. Bunca dert tası içerisinde temiz hava almak da varmış be. Bu sular bitti. Artık sona kalan mafya lideri. Onun için zengin ile plan yapmam gerekiyor. Olamaz yine silah sesleri. Sanki biri bana yine ateş ediyor gibi. Ama bu sefer tekim. Zengin de yok, minyon da yok. Ne yapacağım?
Fakir burada sağ çıkmayacak.
Anlaşıldı patron.
Vay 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 vay. Bakın burada kim varmış? Mafya lideri ve adamları. Ama çok fazla kişiler ve silahları çok güçlü. Benim ise tek bir tane tabancam var. Hop şöyle bir tanesi gitti. O çete lideri de nasıl vurabilirim acaba?
Lan ne yapıyorsunuz? İndirin şu fakiri.
Kızma patron, sıkıyoruz, ne yapalım, kızma. Oh, bu fakir de nereden çıktı ya? Ne güzel çay içiyordum.
Saklamam lazım, saklamam lazım. Ya bu düşmemiş miydi zaten? Yine ayağa kalktı. Koş koş koş. Şurada bir iki tane daha ateş deneyeyim. Arabaya binip kaçmam lazım. Sayıları çok fazla. Arabanı ödünç verir misin lütfen? Olamaz, lastiğini patlattılar, gidemiyorum. Mecburen savaşacağım. Gelin buraya bakalım. Fakirin farklı bir yüzüyle tanışacaksınız. Bir tane daha gitti. <laughs> Şu sonuncusunu vurursam çete lideri tek başına kalacak. Oley! Çete lideri tek başına kaldı. Tamam, hadi çete liderine gidelim şimdi. Geldim geldim. Halen ateş ediyor bak, tek başına halen ateş ediyor.
Lan fakir gel buraya.
Son vuruş yapma vakti. Oley! Mafyadan kurtulduk. Bunu hemen arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Oley!